Konuşuluyor. Bu felaket senaryoları neden konuşuyoruz? En az hasarla bunu atlatabilmek adına değerli izleyenler. Şimdi iki değerli konuğumla isterseniz yavaş yavaş bu sohbete başlayalım. T V Net ekranlarında Profesör Doktor Şükrü Ersoy, Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi bizimle birlikte. Şükrü Hocam merhabalar.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar.
Sağ olun hocam. Ve kentsel dönüşüm uzmanı Mimar Nihat Şen. Nihat Bey siz de hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk Cüneyt Bey, iyi yayınlar. Şükrü Hocam merhaba.
Merhabalar efendim.
Şimdi ben bu senaryoları falan anlatırken şu iki bin on iki diye bir film vardı. Hepimiz izlemişizdir. Orada da böyle bir yer kabuğunda hareketliliklerle beraber adeta bir kıyamet kopuyordu. İnsanlar tahliye edilme telaşı içerisine girmişlerdi. Şimdi telaş etmeden Şükrü Hocam siz de başlayalım. Yani bu aralar sizin gibi e, jeoloji uzmanları, profesörler, bilim insanlarından İstanbul'daki depremle alakalı artık çok daha sıcak e, mesajlar verdiğinizi görüyoruz. Yani artık bu deprem bekleniyor. Belki bugün, belki yarın, belki üç ay sonra, belki üç yıl sonra. Ama öyle ya da böyle bu büyük deprem sonrasında bu mega kentte büyük bir kaosun ortaya çıkmaması için bu senaryolar e, oluşturuluyor, planlanıyor. Ne olacak cidden, yani çok büyük bir deprem mi bekliyoruz? Yani bu tahliyeler, limanlar, havalimanları e, hazır olda mı tutulacak? Bu kadar büyük bir deprem mi bekliyoruz gerçekten?
Şimdi açıklamayı yapmadan önce e, sosyal medyada yayılan böyle Fısıltı gazetesinde çok çarpık senaryolar var. Onlara bir e, e, söz edeyim.
Çok iyi olur hocam, ben de gördüm. Bu aralar garip garip sesler duyuyoruz. Sanki bir deprem hazırlığı mı var? İşte HAARP teknolojisi hep bunu söylüyorlar. Acaba devreye mi girecek vesaire diye. Buyurun hocam, buyurun. Ben de okudum onları.
Öncelikle bu e, on yedi günlük kapanmayla bu tahliyeyi ilişkilendiren gruplar var.
Hı hı.
Bu çok saçma sapan bir senaryo. Doğru değil. E, böyle bir şey yok. İkincisi e, işte devletin depremi önceden bildiği, bunu sakladığı, bunun için de İstanbul'u bo- boşaltma planları yapıyor gibi e, ipe sapa gelmez e, aykırı senaryolar var. Bunların hiçbiri doğru değil. Onu söylemek gerekiyor.
Hı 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 hı.
Peki biz ne biliyoruz e, İstanbul ve Marmara için? Biz yirmi seneden beri Marmara'nın deprem tehlikesine değiniyoruz zaten. Sadece ben değil, çok değerli hocalarım bu konuda e, değerli açıklamalar yapıyor. E, çok da uzman olmak gerekmiyor. Çok basit bir şey durum var. bin dokuz yüz doksan dokuzda bir deprem oldu. yedi nokta dört büyüklüğünde Kocaeli depremi.
Hı hı.
E, bu depremin ucu, fay, e, kırılan fayın ucu İzmit Körfezi'nde e, bitti. E, başka ne biliyoruz? Bir de bin dokuz yüz on ikide bir deprem olmuştu. Şarköy Mürefte depremi.
Hı hı.
O da e, Saros Körfezi'nden başlayıp e, Marmara'da Tekirdağ Çukuru dediğimiz yere kadar gelmişti.
Şimdi bize teknik bilgiler şunu söyler. Çok uzman olmak gerekmiyor. Bir yerde deprem olduysa rahatlama olur. Nerede rahatlama oldu? Saroz'la Tekirdağ arasındaki bölgede bir rahatlama oldu. E, ikinci rahatlama nerede var? İkinci rahatlama e, İzmit Körfezi'ne kadar gelmişti. Orada uzun süre deprem olmayacak. Peki neresi rahatsız?
İşte onu.
İkisi orta orta kesim, yani Marmara'nın ortası rahatsız. Burası eninde sonunda bir depremle, ki bu deprem yediyi geçecek, hatta yedi buçuğa varacak bir deprem. Tarihsel gerçekler de bunu söylüyor. Yani sadece e, bizim yeni bilgiler değil, eski tarihsel bilgilerimiz de bunu söylüyor. Bu gerçekle eğer bu deprem gerçekleşirse İstanbul'a maliyeti nedir? Can kayıpları ne olur? Ekonomik kayıplar ne olur diye kendi kendimize sorduğumuzda korkunç bir tablo çıkıyor.
Hı hı.
Birincisi sadece İstanbul'dan ibaret değil ki Marmara. Ee, İstanbul'da siz biraz önce buyurdunuz dinamik bir nüfus yirmi milyon ama etrafını da saydığımızda yirmi sekiz otuz milyonluk bir e, kentler topluluğu var.
Hı hı. Doğru, doğru.
E, konutları sayarsak altı milyona yakın konut var. E, e, ekonominin kalbi burada atıyor.
Hı hı.
İşte Asya ile Avrupa arasında önemli bir tedarik zinciri. Yani bizim e, hakikaten e, çok önem vermemiz gereken bir yer. Yoksa buradaki deprem
Şükrü Hocam, bu olası senaryoda altı milyon konut dediniz. yedi buçuğa kadar varabilecek büyük bir deprem bekleniyor dediniz. Bu altı milyon konuttan, yani bu tür bir felaket senaryosunu da konuştuğumuz için ne kadarı yıkılır?
çok sevimli bir tablo yok. Çok sevimli bir tablo yok çünkü
Hocam bir rakam verin de biz de kafamızda az buçuk, yani tahliye olur mu olmaz mı? Bunu da bir de, hani kendi aklımızca e, beynimizle şöyle bir değerlendirme de yapalım. İzleyicilerimiz de yani hani belki ya altı milyon konut var, ne kadar yıkılır hocam?
e, şöyle söyleyelim, e, bir defa İstanbul'u tamamen tahliyeden söz etmiyoruz. Böyle bir durum yok.
Doğru. Hı hı.
Böyle bir durum yok. E, sadece e, yönetmeliklere uymayan, özellikle e, merkezi kesimin dışındaki bazı ilçelerdeki yerleşim yerlerinden söz ediyoruz.
Hı hı.
Elbette kentsel dönüşüm hızla yürüyor ama e, henüz bitirmiş durumda değiliz ve birkaç yıl alacak bunları yapmak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir şey içerisinde e, binlerce evin yıkılacağını söylemek bir kehanet olmaz.
Şöyle söyleyeyim ya da Şükrü Hocam. altı milyon konut dediniz, ben iyimser, yedi buçuk şiddetinde bir deprem oldu diyelim. elli bin bina bile yıkılsa bu İstanbul için zor, zor mudur? elli bin bina.
E, gayet tabii. Şöyle söyleyeyim.
Değil mi?
Biz dünyanın, biz dünyanın en iyi müdahale ekibine sahibiz AFAD'la.
elli bin bina. Doğru.
Harika bir ama İstanbul gibi metropolitan içerisinde bu ekip yetmez.
İşte onu diyorum hocam.
Korkunç bir tablo.
elli bin bina dedim. Belki on bin bina bile çok büyük bir rakam.
Tabii yani büyük bir kaos olur. Dolayısıyla işimizi deprem sonrası müdahaleye bırakırsak işimiz zaten zor. Biz önemli olan işte şimdiki yapıldığı gibi deprem öncesinde ne yapılması gerekiyor, eylem planları ne olması gerekiyor ki tahliye de bunlardan bir tanesi, hepsi değil.
Hı hı. Hı hı hı.
Bunun güvenliği var, lojistiği var. İstanbul'un şanslı taraflarından bir tanesi deniz yollarının olması.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir artı değer. Yani hem boğazı var, neredeyse e, etrafı denizlerle çevrili gibi.
Hocam yedi buçuk tsunami yapar mı? Hani gemiden gemilerle yani onun da etkisi olur mu? Ma- yani iç deniz Marmara ama büyük bir tsunami olmaz herhalde yedi buçukta.
Tabii şunu yok yok. Ben ben bir tsunami uzmanıyım aynı zamanda, bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani güvenilir bilgi olarak söyleyeyim.
Olur mu hocam?
Kesinlikle e, geçmiş tarih içerisinde birkaç bin yıl içerisinde otuza yakın tsunami var e, ve bunlar çok önemli değerler. E, e, tsunami'de bir metrelik dalga yüksekliği bile önemli.
Hı hı.
Bunu Seferihisar'da gördünüz. Yani e, yüzlerce e, koca tekneyi karaya itti.
Doğru. Doğru.
Aynı olay Ağustos ayında olsaydı biz bir ölüden değil bin ölüden söz ediyor olabilirdik. Çünkü bu konuda bilgilenmemiz yok.
Turizm sezonu olsaydı doğru. Doğru.
Marmara kıyıları da tsunami açısından sabıkalı yerler.
Şükrü Hocam devam edeceğiz ama Nihat Hocam'a da bir döneyim.
E,
Şimdi Nihat Hocam, ben bu aralar İstanbul'da farklı semtleri zaman zaman böyle araçla gidip gelirken, yani sahil yolu olur E beşte. Özellikle Avcılar gibi e, yani o deprem kuşağının fay hatlarının geçtiği İstanbul'un kritik ilçeleri var. İşte Büyükçekmece, Avcılar, Küçükçekmece, Zeytinburnu, Bakırköy de dahil olabilir. Buralarda ciddi anlamda hızlı bir kentsel dönüşümün başladığını söyleyebiliriz. Aslında İstanbul'un tamamı için bunu söylememiz gerekiyor ama sanki biraz daha bir hızlanma söz konusu. Onu görüyorum ben. Siz de görüyor musunuz bunu?
Ee, evet Cüneyt Bey, e, bu gözlemlemeyi tabii biz de yapıyoruz ama istediğimiz seviyede değil.
Ama yeterli mi? Bence değil.
Ha, istediğimiz seviyede değil.
Hı hı.
Şimdi Şükrü Hocam bahsetti. İstanbul'un fethinden sonra e, tsunami'de de e, bugün surlar yıkılmış geçmiş tarihte. Ciddi hasarlar oluşmuş. E, Şükrü Hocam da bir tsunami uzmanı olduğuna göre olası bir tsunami'de tabii deniz yollarıyla tahliyenin ne kadar kolay bileceğini e, düşünmek gerekir.
Yani evet, onu da düşündüm.
Tabii, evet, tabii e, şunu söylüyoruz.
Evet, yani bir iki metre bile dalga yükselse ne liman kalır ne şey kalır, marina kalır yani.
Evet, evet.
Değil mi?
E, yapılan araştırmalara göre yaklaşık iki iki buçuk metreyi bulabilecek tsunamilerden bahsediliyor.
Hı hı.
Şimdi bir gerçek var. Bu Marmara depremi olacak. Kimse bir sözleşmede yapmadı şu tarihte olacak diye.
Hı hı.
Ama böyle bir depremin olacağı bilimsel olarak açıklanmış, hatta şiddetine varıncaya kadar belirlenmiş durumda.
Hı hı.
Ve bu Marmara'da Cüneyt Bey en fazla etkilenecek olanlar da Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçelerdir ki Tuzla'dan başlar bu ta Çatalca'ya kadar uzanan bir sahil şerididir.
Hı hı. Silivri'ye kadar gider.
Evet ve bu sahil şeridinde çok yumuşak zeminler de var. Ve İstanbul'da bugün dört buçuk milyon konutun Cüneyt Bey, bir buçuk milyon konutunun acilen yenilenmesi veya güçlendirilmesi gerektiğini zaten uzunca bir süredir ifade ediyoruz.
Doğru.
Şimdi son zamanlarda gördüğünüz bu kentsel dönüşüm çalışmaları dediğiniz sadece bir bina yenilemeden ibaret. İlçe belediyelerinin kendi meclisinde ve Büyükşehir Belediye Meclisi'nin aldığı kararlarla vatandaşlar kendi binalarını yenileme yollarına gittiler. Bu tabii bir kentsel dönüşüm demek değil.
Hı hı.
Bu bir bina yenilemedir. Ama sevindirici bir tarafı olası bir doğal afette can ve mal güvenliği riskini hiç olmazsa azaltmada önemli bir değişim hareketidir.
Şimdi Nihat Hocam araya gireceğim belki, evet böyle. Şimdi Şükrü Hocam'a da sordum. Siz de hani konut e, stok ve yapısından e, gidecek olursak işte beş milyon, altı milyon, dört buçuk milyon İstanbul'da konut var diyelim. Bina var neyse. E, doksan dokuz depreminde de darbe yiyen e, ve hasar alan binalar da var ve hala bu binalarda oturan insanlar da var. <clears throat> Sizin e, öneriniz nedir? Yani ne kadar bina yıkılabilir böyle bir yedinin üzerinde, yedi buçuk büyüklüğünde bir depremde? Bir öngörünüz var mı? Hani bir mimar olarak, bir kentsel dönüşüm uzmanı olarak.
Cüneyt Bey, e, şimdi sayı vermek çok doğru olmaz.
Biz bu biraz senaryo üzerinden gidelim. İzleyicilerimizin de merakını hani giderme açısından bu tür şeyleri severiz, konuşmayı vesaire.
Evet.
Ama tabii burada şey yapmıyoruz, komplo teorilerine girmiyoruz, onu söyleyelim.
Evet. Evet.
Hı hı.
Şimdi sayı vermek e, çok doğru olmaz ama hakikaten Türkiye ekonomisini e, ciddi riske sokabilecek bir e, e, üzücü olaylarla karşılaşabiliriz.
Hı hı.
Bakın bir buçuk milyon konutun da Cüneyt Bey beş yüz bin adedinin vakit kaybetmeden yenilenmesi gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
Şimdi depremin olabilecek şiddetinde binaların geçmiş dönemde de kaynaklı hasarları var. Biz bunları pek hepsini çatlakları görebiliyoruz ama göremediğimiz binanın taşıyıcı sistemlerinde de çatlaklar var.
Hı hı.
doksan dokuz depreminden sonra Cüneyt Bey, ben çalışmalar yaparken arkamı döndüğümde vatandaşlar çatlakları alçılarla dolduruyordu. Yani makyajlanan birçok bina var. Bu makyajların altında binaların ne kadar tahrip gördüğünü gör, bilemiyoruz şu an. Ama şunu ifade ediyoruz ki denetimsiz mühendislik hizmeti almamış, eski yönetmeliklerle yapılan ve özellikle iki bin yılı öncesinde yapılan binaların mutlaka incelenmesi ve yenilenmesi veya güçlendirilmesi gerektiğini ifade ediyoruz.
Hı hı. Hocam yeni yapılmış binalar için de aynı şikayetler geliyor. on yıllık bina ama bina çürük. Yani ne yapmaları gerekiyor?
Tabii şöyle, e, binaların artık Türkiye'de özellikle iki bin yılından sonra bir yapı denetim sistemi devreye girdi.
Hı hı hı.
E, ve bu yapı denetim sistemiyle eski binaları yeni binaları karşılaştırdığımızda tabii daha böyle denetimli, e, düzgün binalar olduğunu söylemek mümkün. Tabii biz bu inşaatları yaparken hem müteahhitlere hem de meslek adamlarına ciddi sorumluluk düşüyor. Mesleki ahlakı, ahlakı ön plana almamız lazım. Bir şey ifade edeceğim. Ee, Şükrü Hocam da bahsetti. Arama kurtarmada dünyada öncüyüz.
Evet.
Bakın, Türkiye'nin herhangi bir yerinde bir doğal afet olduğunda İstanbul'un her köşesinden oralara yardımlar gidiyor.
Doğru.
Kurtarma ekipleri gidiyor.
Anında gidiyor.
Şimdi Türkiye nüfusunun yüzde yirmi birini barındıran bir metropol şehirde o senaryoya nerelerden hangi yardımlar gelecek?
Hı hı.
Nasıl ulaşacak? Yani ciddi bir kaosla karşı karşıyayız. Çok daha iddialı bir şey söylüyorum. Bugün artık İstanbul destinasyon merkezi, finans merkezi, bir ulaşım ağlarının ortak merkezi.
Hı hı.
Böyle bir merkezde sadece İstanbul değil Marmara bölgesini de tabii etkileyecek. İstihdamın merkezi, sanayinin merkezi.
Doğru.
Türkiye ekonomisini de ciddi anlamda sarsabilir. Bu nedenle evet şu an İstanbul'un tahliyeleri için e, gerekli tedbirler, önlemler alınıyor ki alınması da lazım, doğrudur. Ama keşke bu tahliyeleri e, yapıncaya kadar geçtiğimiz bu süreçte bu dönüşüm hamlelerini hızlandırabilseydik. Sorunuza geldiğimde nasıl hızlanacağız?
Dur ona birazdan gelelim.
Sadece bir bakanlık...
Ona birazdan gelelim Nihat Hocam. Şükrü Hocam'la devam edeceğim.
Peki.
<clears throat> Şimdi Şükrü Hocam bu <clears throat> tahliye gemilerini dedik. İşte bu tahliye gemilerinde önce engelliler, sonra çocuklar, yaşlılar ve kadınlar tahliye edilecek. Tabii sosyal medyada da az önce ilk başlarken e, konuşmamıza, yani bu yirmi günlük kapanmada işte İstanbul'da deprem olacak, o yüzden şimdiden tahliyeler başladı diye durumu buna e, ilintileyenler var. Hatta hocam bu aralar böyle İstanbul'da farklı farklı sesler duyulduğuna dair de yine Fısıltı gazetesinin devreye girdiğini görüyoruz. Bunları bir tarafa bırakalım. Ama biz gerçekler üzerinden, yani olası gerçek senaryolar üzerinden gidecek olursak, İstanbul'da viyadükler çok, köprüler çok. Ee, işte yer altından giden e, yine ulaşımı e, rahatlatan e, Marmaray'dan tutun da birçok şey, e, metrolar var. E, yani bunları da şöyle bir düşündüğümde, yani yedi ve yedi buçuğun üzerinde daha önceden yapılan viyadükler, yollar, köprüler hepsi bunlar için dayanıklı mı? Yani yedi buçuğa kadar dayanıklı mı? Bunlar hasar görebilirler. Çünkü bunlar yıkıldığı zaman bu senaryonun hiçbiri gerçekleşmez.
Haklısınız. Ben inşaat mühendisi değilim ama bildiğim kadarıyla bunların deprem dayanıklılıkları çok üst mertebede.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle metrolarda bile eğer o bölgeyi direkt bir fay kesmiyorsa çok dayanıklı bir şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Yani yüksek mühendislik görüyor bunlar. Dolayısıyla bunların hangilerinin zafiyetleri olduğu önceden belli olup hatta tamir edilen, yeniden onarılan kısımlar da oluyor. Bunları viyadüklerde yaşadık hatırlarsınız.
Hı hı.
doksan dokuzdan sonra İstanbul'da tüm köprülerin ayakları, şeyleri hepsi yenilendi biliyorsunuz.
Doğru. Hı hı.
E, do-, e, şimdi bu deprem, e, bu İRAP projesi dediğimiz deprem zararlarını azaltma çerçevesinde yapılan çalışmalar hem yapısal çalışmalar var hem farkındalık çalışmaları var.
Hı hı.
Bu e, mesela bu eylem planı anlamında. Tabii bunun
Bizim az önce aktardıklarımız, konuştuklarımız, yani İstanbul Belediyesi Valiliği ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, yani bir şey mi, e, ortak bir e, bu tür felakete karşı e, geliştirilen bir şey mi? E, yoksa biz ihtimaller üzerinden mi konuşuyoruz hocam? Yani böyle bir plan vardır herhalde, değil mi?
yok yok. E, tabii tabii.
Hı hı.
Bir defa bu yetki ve sorumluluk İçişleri Bakanlığı'na e, bağlı olarak AFAD e, şemsiyesi altında tüm kolluk kuvvetleri, hatta sivil toplum örgütleri, hatta vatandaşların çeşitli rolleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, tabii bu sadece e, bakanlık çerçevesinde yapılacak bir eylem planı olamaz. Eksik olur sizin söylediğiniz gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bunu vatandaş bilmiyorsa mesela tahliyede toplanma, hangi toplanma alanına gidecek? Oradan hani tıpçıların yaptığı triyaj gibi ayrımlar yapılması gerekiyor. Sen nereye gitmek istiyorsun? Memleketine mi yoksa bizim sevk edeceğimiz yere mi?
Hı hı.
Hangi ihtiyaçtan dolayı gidiyorsun? Bir sorgulama olması gerekiyor. Ondan sonra tahliye şeylerinin yapılması gerekiyor. Yani kafamıza göre gemiye, uçağa, e, trene binip gitme diye bir şey yok.
Trene.
E, hepsi plan çerçevesinde ve gönderilecek iller de öyle rastgele seçilen yerlerdir. Orada da düzenlemeler yapılıyor. E, hatta hatta şunu da söylemek gerekiyor. Bir müdahale ekibi İstanbul'daki afetzede olabilir. O müdahale e, görevini yerine getiremeyebilir.
Hı hı.
Hep bunlar da düşünülmüştür. E, komşu illerden e, müdahale ekipleri İstanbul'da nerede görev yapacak onlar bile belli. Bunlar aylarca, günlerce tartışılan, konuşulan, planlanan şeyler. Çünkü biz beş nokta sekizlik deprem olmuştu hatırlıyorsunuz İstanbul çevresinde.
Hocam hatırlamaz mıyım? Kolumu kırdım.
Öyle mi? Büyük geçmiş olsun.
O yedi yaralanan kişiden biri de <laughs> bendim. Hocam o depremde.
Aa, büyük geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani yapısal hasarlar geldi, meydana geldi. İşte sizin söylediğiniz gibi trafik ve e, haberleşme kilitlendi.
Evet.
Bu e, büyük bir e, afet senaryosunun küçük bir e, şeyiydi, görüntüsüydü aslında.
Doğru, doğru, doğru.
Ya, ama ondan sonra biliyorum devletin çeşitli kurumları, ben birkaç tane büyük toplantıya katıldım.
Hı hı. Hı hı.
Haberleşme ile ilgili G S M operatörleri olsun, devletin haberleşmek şeyleri olsun, çok toplandık.
Evet.
Saatlerce topla, toplantı sonucunda şeyler, sonuçlar çıktı. Yani e, kimse bir şey yapmıyor değil, yapıyor.
Hı hı.
Ama e, ben e, Nihat Bey'e şu konuda katılıyorum. Bu yirmi seneyi biraz zayıf geçirdik kentsel dönüşüm konusunda.
Hı. Doğru.
Yani orada biraz e, şeylerimiz var, eksiklerimiz var.
Peki.
Biz yirmi seneye kadar bunları bitirmiş olmamız gerekiyordu.
Şimdi hı hı. Şimdi e, kağıt üzerinde tabii bunlar yazılıp eylem planı oluşturulabilir ama Allah korusun yani öyle büyük bir deprem, yani doksan dokuzda hatırladığım için Avcılar'da oturan birisi olarak yani o kaosu hatırlayabiliyorum.
Ben de Avcılar'da yaşadım.
Evet. Yani o toz bulutunun yıkılan binalardan gelen seslerin, E beşteki trafiğin ne hale geldiğinden, yani e, tabii yirmi yıl öncesinde, yirmi iki yıl öncesinde artık insan sayısı fazlalaştı, araç sayısı fazlalaştı, e, yollar artık yetmiyor. Dolayısıyla hani evet eylem planı oluşturulabilir, kağıt üzerinde gayet güzel, hoş bu tarihe noktaları ama bunu uygulamaya koymada ki yedi buçuğun üzerinde bir deprem olduğu zaman aslında İstanbul'la beraber Marmara'nın neredeyse yüzde ellisinden fazlası etkileneceğini hesap edersek aslında Marmara'ya ve İstanbul'a Türkiye'nin diğer noktalarından ciddi bir yardımın da anında gelmesi gerekiyor. Şimdi Nihat Bey size döneceğim. dört beş dakikam var. Ya bu süreci nasıl hızlandıracağız ya? Yani hani bu, bu, bunları konuşurken bile hani aklıma geldikçe ne yapacağız diye kara kara düşünüyorum ben açıkçası.
Evet, şimdi Cüneyt Bey, tabii e, geçirdiğimiz yirmi iki yıllık doksan dokuz depreminden bugüne kadar gene İstanbul'a yakın çevrelerde işte en son geçen yaz beş onda sekizi yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Binalarımız yoruldu. Yani binalarımız hasar gördü. Şimdi hasar gören bu binalar yedinin üstündeki bir Marmara depreminde en fazla etkilenecek olan riskli binalar.
Hı hı.
Bu nedenle vakit kaybetmeden öncelikle iki bin yılı öncesi ve kıyısı bulan ilçelerdeki binalarımızdaki adetlerine varıncaya kadar biliniyor. Bunlar kayıtlarda var. Bunu hızlandırabilmemiz için lütfen önce şu öze dönük zihinsel dönüşümü kendi içimizde halletmemiz lazım.
yedinin üzerindeki bir depremde bu binaların yıkılma ihtimali çok yüksek değil mi Nihat Hocam?
Çok yüksek.
Peki.
Çünkü yani o binalar yıprandı, hasarlar oluştu.
Hı hı.
Göremediğimiz hasarlar da var o binalarda. Bu nedenle biraz önce ifade etmeye çalıştım. Sadece bir bakanlığın, bir genel müdürlüğün çabasıyla elli yedi milyon vatandaşımızı ilgilendiren, özellikle İstanbul için söylüyorum, tabii kısa sürede bir bakanlığın genel müdürlüğü bunu yapamayız.
Hı hı.
Sürecin hızlanabilmesi için mutlaka yerel idareleri ve vatandaşın Cüneyt Bey bu sürece dahil olması lazım.
Eğer bu üçlüyü bir araya getiremezsek kısa sürede eski binaları yenilememiz mümkün değil.
Hı hı.
Tabii her şeyin başı geliyor, ekonomiye geliyor, mala geliyor ama yani can olmadıktan sonra malın hiçbir hükmü yok. Bu nedenle Türkiye'de yeni bir kentsel dönüşümle ilgili söylüyorum. Yeni bir iş ve bir finans sistemine ihtiyacımız var. Bunun için hep söylüyoruz. Ayrı bir kentsel dönüşüm bakanlık veya bankanın kurulması gerektiğini söylüyoruz.
Nihat Hocam şöyle bitirelim mi yavaş yavaş?
Yeni...
Bu bir, bir buçuk acil beş yüz bin dediniz değil mi? Binanın yıkılıp yap, yeniden yapılma.
İstanbul, evet. Evet.
Bir buçuk ama toplamda bir buçuk değil mi? Bir buçuk milyon gibi bir rakamdan var. Bu bir buçuk milyon konut ya da binanın maliyeti Türkiye'ye ne olur? Kaç milyar dolardan bahsediyoruz?
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. altı buçuk milyon konutun birinci çemberdeki ekonomik döngüsü altı, e, üç yüz milyar dolar.
Evet.
Türkiye geneli için konuşuyorum.
beş yüz bin acil yıkılması gereken beş yüz bina için maliyet nedir?
Yani çok ciddi. Yani şimdi bunu yani e, yaklaşık işte ne diyelim elli altmış milyar dolar seviyelerinde bir şey diyebiliriz burada.
elli altmış milyar dolar gibi para.
Evet. Çünkü ekonomik şey de ama ben diyorum ki bunun tabii bütçesine bizim e, tek bir yerden sağlanması mümkün değil.
Ciddi de bir para. Büyük de bir para. Hı hı.
Sürece vatandaşları da dahil edebilmemiz lazım. Onların bu süreçte ekonomik zorluğunu aşağı indirebilecek ödeme güçlükleri olan vatandaşlarımıza gerekiyorsa nasıl TOKİ'de dar gelirli vatandaşlara düşük faizli kredi imkanı sağlıyorsak kentsel dönüşümde de kendi binasını yenilemek isteyen vatandaşlarımıza mutlaka bu imkanlar sağlanmalı ki ödeme imkanına sahip olsunlar.
Hı hı. Peki. Peki.
Ve özellikle yerel idarelere de kentsel dönüşüm kapsamında alan bazlı bir dönüşüm hamlelerinde onlara da ayrı bir ekonomik model ve yeni bir finans ve iş sistemine ihtiyacımız var.
Peki Nihat Hocam. Yani e, tabii bu olası büyük deprem için bu eylem planı, detaylı plan, tahliyeler, yani bunları konuşalım. Hatta gerekirse şöyle yarım saat kırk dakikalık gerekirse bir film de çekelim. Yani hani olası büyük bir İstanbul depreminde ne olacak diye. Ya bunu bir canlandıralım, yapalım. İnsanlar hani e, ya bunu görmeli ki, bu beynimize yerleşmeli ki ona göre bu süreci daha da hızlandıralım. Ne yapacağımızı belki böyle konuşuyoruz, konuşarak olmuyor ama bir görseli görmemiz gerekiyor herhalde. Ee, Şükrü Hocam çok teşekkür ediyorum.
Bir kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Sağ olun. Tabii tabii son cümle.
Özür dilerim. Vatandaşımızın unutmasına fırsat vermeyeceğiz.
İşte onu diyorum yani.
Bu ne demek?
Bunu, evet bu.
Billboardlarla, siz zaten bu görevi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Otobüslerle, metrobüslerle, vapurlarla, sinemalarla, tiyatrolarla, her yerde kamusal spotlarla vatandaşlarımızın unutmasına imkan vermeden depremle nasıl yaşanır, nasıl mücadele edilir, bunları mutlaka onlara hatırlatmamız gerekiyor.
Hı hı. Doğru. İmkanım olsa Hollywoodvari böyle o olası İstanbul depremini anlatan bir kırk dakikalık bir şey de olabilir. Yani benim aklımdan geçen, çünkü çok daha iyi oturur insanların akıllarına. Şükrü Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ee, Yani bu senaryoları, eylem planlarını konuşalım.
Teşekkür.
Konuştukça insanlar daha çok akıllarında kalsın ki bu süreç hızlansın. Nihat Bey, size de çok teşekkür ederim. Sağ olun, yayınımıza katıldınız.
Rica ederim.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Sağlıklı günler.
Yani olası büyük depremde İstanbul'da oluşan tahliye noktalarından tutun da olası senaryolar ve eylem planının nasıl olabileceği, bunların nasıl gerçekleşebileceği ve kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu ve bunun Türkiye maliyetini de konuşmaya çalıştık. Ekonominin notlarına